Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Karaağaç Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir fonksiyon sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar fx'imiz ikinci dereceden verildiğine göre biz bunun aslında resminin bir parabol olduğunu biliyoruz. Ve bu fonksiyon y eksenine göre simetrikmiş. Şimdi arkadaşlar y eksenine göre simetrik demek aslında bu fonksiyonun çift bir fonksiyon olduğu anlamına geliyordu. Hatta bunu y eşittir x kareden hatırlayın. Y eşittir x karenin biz çift olduğuna eminiz ve bunun resmini çizdiğimizde bakın y eksenine göre simetriktir ve bu çift bir fonksiyondur. O halde bu fonksiyonumuz çift olduğuna göre çift dereceli terimler var olurken burada tek dereceli terim olmayacaktır. Yani buradan b'nin sıfıra eşit olduğunu anlamış olduk. O halde fx'imiz eşittir ax kare artı c formatında olacaktır. Aynı zamanda çift bir fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi x koyduğumuzda buradaki eksinin yutulduğunu, dolayısıyla bunun aslında fx'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi gx fonksiyonumuz da bize bu şekilde verilmiş. O halde biz f eksi x'in fx'e eşit olduğunu biliyorsak bu durumda payımız fx artı fx'ten 2 tane fx olurken paydamızda da 2 olduğuna göre gx ile fx'in de birbirine eşit olduğunu anlamış oluruz. Şimdi bize bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar grafik yorumlayarak gitmeye çalışırsak şimdi fx ile gx'imiz aynı şekilde olduğuna göre biz bu durumda gx fonksiyonunun da ax kare artı c formatında olduğunu biliyoruz. Şimdi birinci öncülümüze bakarsak c sıfırdan büyük ise gx pozitiftir denmiş. Arkadaşlar ax kare artı c şeklindeki bir parabolde biz y eşittir ax kare parabolünü y ekseninde c birim öteliyoruz. Şimdi c'miz pozitif olduğu durumda biz bunu pozitif yönde yani y ekseninde yukarıya ötelemiş olacağız. Fakat eğer a'mız pozitifse bu durumda biz ax kareyi c birim yukarı öteleriz. Fakat a'mız negatif olduğu zaman bu durumda kollarımız aşağıya doğru olacaktır. Dolayısıyla biz bunu yukarıya da ötelemiş olsak bu durumda gx'imiz pozitifte negatifte değer alabilir. Fakat kolları yukarı doğruysa eğer, yani a'nın pozitif olduğu durumda ancak gx'in her zaman pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla birinci öncülümüzü elemiş oluruz. İkinciye baktığımızda a ile c'nin çarpımı negatif olduğu zaman gx'in sıfırdan küçük olduğu en az bir tane x reel sayısı vardır denmiş. Şimdi arkadaşlar burada a ile c'nin çarpımı negatif olacaksa bu durumda a'nın pozitif olduğu durumda c negatif olacak veya a'nın negatif olduğu durumda c'miz pozitif olacak diyebiliriz. O halde şimdi bunu resmetmeye çalışırsak a'nın pozitif olduğu zaman y eşittir ax kare parabolümüz tepe noktası 0'a 0'da ve kolları yukarı doğru olan bir parabol olacak. C'nin negatif olduğu zaman da biz bunu y ekseninde aşağıya ötelemiş olduğumuz için bunu sıfırdan aşağıya kaydırdığımız anda muhakkak burada negatif olacak bir değeri olacaktır. Veya a'nın negatif olduğu durumda ise bu sefer Tepe noktası 0'a 0'da olan ve kolları aşağıya doğru olan bir parabolümüz olurken biz bunu c'nin pozitif olduğu durumda y ekseninde bu sefer yukarı ötelemiş oluyoruz. Dolayısıyla bunu ne kadar yukarı ötelersek öteleyelim kolları aşağıya doğru olduğu için muhakkak bunun pozitifte negatifte olduğu değerler olacaktır. Yani gx'in sıfırdan küçük olduğu en az bir tane x reel sayısı kesinlikle vardır diyebiliriz. Üçüncüde ise her x gerçel sayısı için gx fx'e eşittir denmiş. Biz zaten buradaki teklik çiftlik durumundan bu yorumu yaparak gx ile fx'in birbirine eşit olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru olup bu durumda cevabımız D şıkkı olur. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.